Herkese merhaba. Bugün sizlere nefis bir tarçınlı rulo çörek tarifi hazırladım. Uzun zamandır çekmek istediğim bir tarifti ancak çekebildim ama gerçekten beklediğinize değecek. Buyurun tarife geçelim. İlk olarak bir su bardağı ılık sütümü çırpma kabıma alıyorum. İçerisine erittiğim tereyağımı da ekliyorum ve ikisini karışana kadar çırpıyorum. Biraz ılık durumdayken kesinlikle sıcak olmaması lazım ki yumurtamız pişmesin. Bir adet bütün yumurtayı içine kırıyorum ve güzelce çırpıyorum. Daha sonra bir paket instant kuru mayayı içine ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Yarım su bardağı toz şeker ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Son olarak unumu ve tuzumu ilave edip yoğurmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi hamurum hazır. Çok hafif ele yapışan yumuşacık bir kıvamda olması lazım. Ee, kabımın dibini yağladım birazcık sıvı yağla ve o şekilde hamurumu koyuyorum. Üzerini sıkıca kapatıyorum güzelce, havluyla da saracağım ve sonra iki saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de içerisine süreceğim harcımı hazırlıyorum. Bir su bardağına yakın esmer şeker, e, tarçın ve birazcık nişasta kullanıyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde iç harcımız hazır. Hamurum iki saat kadar güzelce mayalandı. Gazını çıkarmak için güzelce bir yoğuruyorum. Daha sonra hamuru açacağım zemine biraz un serpiyorum ve un serptiğim zemin üstüne hamurumu alıyorum. Hamurumu dikdörtgenimsi bir yapıda olacak şekilde açacağım. Ne çok kalın ne de çok ince olmalı. E, orta bir kalınlıkta diyebilirim. Kolaylıkla sarabileceğimiz bir e, yapıda olması gerekli çünkü. Gördüğünüz gibi bu şekilde dikdörtgenimsi bir hal alana kadar açıyorum. Gibi hamurum istediğim boyuta ve şekle geldi. İçerisine oda sıcaklığındaki yumuşacık tereyağımdan sürüyorum. Her yerine güzelce yağımı yediriyorum. Daha sonra hazırladığım tarçınlı ve esmer şekerli harçtan her yerine güzelce yayıyorum. Şimdi sırada rulo yapmamız var. Böyle güzelce yavaş bir şekilde rulo şekline getiriyorum hamurumu. Gördüğünüz gibi hazır. Şimdi böyle üç parmak kalınlığında dilimler halinde keskin bir bıçakla keseceğim. Ve tabanını yine katı yağla yağladığım, e, borcama hepsini diziyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. üç parmak kalınlığında kesiyorum. Toplamda on iki parçaya böldüm. Ve gördüğünüz gibi on iki tane tarçınlı çöreğim hazır. Şimdi bunun üzerini tekrar kapatıyorum ve mayalanmaya bırakıyorum.
Şimdi de üzeri için sosunu hazırlayacağım. iki yüz gram kadar labne peyniri kullanıyorum. Ee, seksen gram kadar pudra şekeri ve bir pakette vanilin ekliyorum ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Ee, daha sonra içine böyle bir üç dört yemek kaşığı kadar, çok değil, yavaş yavaş ekleyin, süt ekliyorum. Kıvamına, akışkanlığına bakarak süt miktarını ayarlayabilirsiniz. Yani maksimum üç dört yemek kaşığı kullanmışımdır. Gördüğünüz gibi kıvam budur. Tarçınlı çöreklerim yüz seksen derece fırında güzelce kızarana kadar pişti. Gördüğünüz gibi fokur fokur kaynıyor. Mis gibi de kokuyor açıkçası. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra hazırladığım labneli sosu üzerine bolca döküyorum. İyice içine çeksin. Böyle yumuş yumuş bir dokuya sahip olması için bütün hepsini güzelce yayıyorum üzerine. Tadı gerçekten muazzam. O tarçınlı esmer şekerin uyumu, labne peynirli kremamızın tadı gerçekten nefis olmuş. Umarım bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Gerçekten harika bir lezzet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.